Evet, Alımcı Otoparkı'na bambama devam ediyoruz. Makinamızı bugün yaktık arkadaşlar. Evet dayı.
Saç ya. Çamurluğu şuradan vurdular ben. Bura düzelir mi yoksa şey mi alırım? Sanki çamurluk mu alırım?
Araba nerede? Tamam, şuna videoyu çekeyim de bir bakayım. Rapor var mı rapor?
Yok yok.
Evet tamam, bir bakayım haber verin bana. Evet arkadaşlar, aracımız böyle. Kötümüz kötümüz. 10 yıldır biliyoruz. Gözümüzde bu var. Ne Mercedes, ne BMW, ne Passat. Göz nurum bu. Kapımda BMW var, ona binmem. Onu satarım ama bunu satmam. Görüyorsun değil mi? Boyayı arkadaşlar 7 yıl önce boyattım. Bak, 7 yıl önce boyattım bu arabayı. Nasıl duruyor boyası arkadaşlar biliyor musunuz? Cam cam. İyi mal, iyi para. 3'e de boya var. 5000 liraya da boya var. 10.000 liraya da boya var. İşte bu 10 binlik boya. Kaliteli boya. Gördünüz mü? Sizleri seviyorum. Alımcı Otoparkı'yla Bambam'a devam edin. Bambamcı dostlar, kendinize iyi bakın.